Beni eğlendiriyor musun?
Level C beş konserde.
Oğlum çok mala benziyor.
Çantayla niye duruyor?
Harbi lan doğru.
Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenlerimle birlikte villada saklambaç oynayacağız. Şimdi size kısaca videoyu anlatıyorum. Ebeleme yerimiz var. Ta kapı olacak. Orayı da görüyorsunuz şimdi zaten. Villa üç katlı. Ebeleme yeri ora. üç tur yapacağız. Tamam mı? <laughs> Sen de anlatayım. Şimdi taş kağıt makas yapacağız ebeyi seçmek için.
Ama ben taş kağıt makas yap kaybediyorum. O da senin sorunun ama.
İşte bana ne? Herkes birbirini yine oğlum.
<laughs>
Ben kaç oluyorum? En son ebe benim.
Gel.
Yeah. <laughs> Şimdi ceza. Oğlum kameraya baksana bana niye bak. Villanın katlarını da görüyorsunuz. İstediğiniz yere saklanma var ama villadan çıkmamak suretiyle. Onu da yapmazsınız herhalde söyleyeyim. <laughs> Tamam o zaman başlıyoruz. Ebe kim? Tamam.
Benim ya.
Sen ebe yerine geç. Biz de saklanmaya başlayalım.
Tamam.
Şimdi bak anlatıyorum tekrardan. Sen ebe oldun. Nimet de bize ebeledin, iki puan kazanıyor. Nimet ebeledi. Bir puan kazanıyor, sen puan kazanamıyorsun. üç tur yapacağız. Kazanan ödülü sonunda açıklayacağım. Çok büyük bir ödül var. <laughs> Birden otuza kadar.
Çok az değil mi be?
Az mı?
Az değil ya.
Saklanırız ya.
Koş saklan işte.
Bakma. Saysana onu.
bir, iki, üç, dört,
En son saklanmak için havuza gireceğim. Hüseyin lan.
on altı, on yedi,
on yedide lan, on yedide. on yedide. Oğlum şuraya mı saklansam? Geldi vallahi geldi. Beşe mi girsek? Oğlum buradan yakalanırız.
Burada net yakalanırsın.
Ya ne yapacağız, üst kata mı? Ben görmüyorum şu an.
Çok net bir yere sak. yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe saklanın birine. Merhaba arkadaşlar. Gülme sesleri yan şeyden geliyor sanırım. Ses duydum. Ses duydum. Geliyor. Orada biriniz var o perdenin arkasında ama ben oraya çıkana kadar. Oğlum ya ses mes yapmayın ya, korkuyorum.
Ne oluyor lan?
Salim geldi. Kimse yok.
Niye buldun? Merdivenler çok kötü, nasıl ineceğim? Ay, koşmam lazım. Evet arkadaşlar birinci elemanı buldum. Ay yoruldum.
Öbür odaya saklanacağım. Buradalar.
Sen mi gördün mü?
Hayır.
Gördüm. Çok iyiyim kız.
Saklandım. Yer bulamadık ki.
Ama önce şurayı tekrar kontrol edeyim.
<laughs> Ya Allah, oraya bak. <laughs> Ya hayır ya. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Ben gerçekten koşarken videoyu kapattım. <laughs> Bileğimi vurdum.
Ben de açık abi.
Sen niye bağırıyorsun?
Oğlum ben en üst kattaydım.
Arkadaşlar çok iyiyim. İkisini de buldum hemen. Biliyorum, ses duydum.
Ben rezalet yere saklandım.
Sonra seni yakala aşağı geçtim.
Tahmin ettim onu yapacağını.
Şu an iki puan aldın kardeşim. Tam sıra kimde?
Kime be?
Nimete buldum önce.
Sen. Evet.
Şurada sayıyoruz. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört,
Ne ara on oldu? Nefes nefese.
Aa. İnşallah gelmez kardeş.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum solum saklanmayan eve. Evet. Arkadaşlar kendime güveniyorum. Şimdi böyle dedikten sonra da <laughs> bulamamak bir tık kötü olacak ama bulabileceğim bence. Habini bulabileceğimi düşünüyorum. Beni zorlarsa Salim zorlar. Şöyle baktım şuralara. Şuraya bakacağım. Şimdi Salim oyun başlamadan önce buraya bir baktı. Aa, burada.
Ya oha. Ya oha ya. Ya.
Dedim çünkü. <laughs> Evet. Ebe. Arkadaşlar beş dakikada bir kişiyi buldum. Çok iyi olduğumu söylemiştim. İddialıyım.
Ah ah. Ya oğlum yeter ya. Ben kötüyüm ay.
Nasılsın? <laughs>
Çok kötüyüm arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel buldum çünkü orayı ben de gözüme kestirmiştim. O da baktı oraya çünkü. Direkt oraya baktım.
Ben ben, ben biliyorum saklanacağım ya.
Çok iyi. Sen şu an sıfırsın değil mi? Evet arkadaşlar. <laughs> Dolaba molaba girmiş olabilir.
Ay gidiyoruz oradan bak bana.
Bizler... Ay çok korktum.
Ya oğlum neyi korkuyorsun?
<laughs> Yastık düştü.
Hayatı balık görüyor. Bu çıkıp tuttu beni. Oraya da saklanmaz. Tutuyor mu lan daha?
Nasıl açıyoruz ki burayı?
Normal açıyorum da. Buraya saklanamaz.
Emin misin?
Eminim.
O manyak girer her yere.
Dur bekle, videosunu çekeceğim flash.
<laughs> Plajdan çeksene be. Ben buraya bak dedim arkadaşlar ama açamadığımız için <laughs> bir şey yapamadım.
Güler de olsa burada.
Evet. Bence de. Üste çıkıyor. Sussana gel.
Oğlum aşağıda da uçurum lan orası. Heyecandan.
Bu yok var değil mi?
Ne?
Habim burada.
<laughs> Koşamam ki zaten <laughs> yetişemeyeceğim.
Arkadaşlar çok iyiyim demiştim. Habim'le beraberiz. Salim sıfır.
Eve.
Herkes iki puan. Ben değil.
İlk sen, seni direkt buldu ki ben o an dedim oh rahatım.
Çok iyi olduğum için hepsini buldum. Çok iyiyim. Salim'e direkt buldum. Direkt.
Direkt eve geçin.
Şimdi kaçma direkt.
Kaçarım.
dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Hedef şaşırtacağım. Dolabın arkasında. Şuna bakın.
on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi dokuz, otuz. Samson sobe saklanmayan ebe. Bakalım. Şimdi oğlum ebeleyemeyeceğim gibi de. Çünkü baskı var, anladınız mı? Baskı.
Ay düşüyordum. Ay bileğimi burktum.
Dur ebeleyim geliyor. Çok mu kötü?
Sanırım bileğimi burktum. Bileğimi burktum. Anlayacağız.
<laughs> Nasıl anlayacağız? Oğlum sen niye oraya sakladın? Ben oraya saklandım zaten.
Ciddi misin?
Öbür türlü oraya saklandım.
Benim ilk aklıma oraya gelmişti. Video uğruna bileğimi burktum. Bu yüzden like atmayı unutmayın. Şuraya saklanmıştım. Bakmaz diye. Ama bir önceki elde oraya saklandım. Aa, bileğim çok acıyor.
Nefes daraltıcı. Çıkarsam bir daha şey demem. Kazanmam lazım. Aşağıda. Abin yardım ediyor sanırım ama emin değilim.
Nimet kazan da bari Salim kaybetsin ya. Ben doktorum. Bu yüzden bunu halledebilirim diye düşünüyorum. Fleksiyonda biraz acıyor. İç dış rotasyon biraz sıkıntılı arkadaşlar.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şurada bakacağım. Ha, yok. Hayattayız.
Kazan da bari Salim kaybetsin ya.
Bakacağız. Nerede lan bu? Nerede lan? Kendisi kapı kapattı, kapı kapattı var mı diyordu. Bakacağız. Oğlum ben mi çıkarıyorum o sesi? Oğlum ben mi çıkarıyorum o sesi? Bu aşağıda mı? Şurada güzelmiş ha. Buraya iyi saklanır. Ses yapacağım. Oğlum delireceğim, yok.
Ben niye bu kadar boş yaptım şu an? Durun arkadaşlar, ben şurada duracağım. Eğer Salim Nimet'ten önce gelirse Salim'in önünü keseceğim. Nimet kazanacak.
Oha lan nasıl lan? Lan nasıl ya? Oğlum. Hayır. Of.
Ebe! Çok iyi yere saklandım.
Ben şuraya saklandım. Oraya meğersem Salim az önce saklanmış. Bileğimi burktum.
Evet ben orada buldum orada.
Bileğimi burktum. Çok ciddiyim.
Çok iyiyim arkadaşlar.
Oğlum neredeydin sen? Lan bitti zaten oyun. <laughs> Ne sanıyorsun?
Ben kazandım değil mi?
Evet.
Şey, girdiğin oda var ya.
Ah. Evet.
Orada dolabın arkasına saklandım.
En üst katta mıydın?
Baktım oğlum.
Dolapları açtım, arkasına bakmadın.
Oğlum ya. Tamam bir tane de bonus tur yapak.
Hep kaybedenler böyle söyler.
Ama ağlıyorum, ben kazandım şu an.
Bonus tur yapak.
Benim bileğim çok tam yapalım da benden bir şey beklemeyin. Bileğim çok acıyor.
Tamam sen ebe ol.
Nasıl ebeleyeceğim?
Ben şu an kazanmış oluyorum ama.
Aynen.
O yüzden sen mi ebe olsun?
Öylesine oynuyoruz. Tamam. Ben böyleyim.
Bonus tur yapıyoruz o zaman.
Tamam.
Benim bileğim burkulduğu için ben ebe olacağım arkadaşlar. Bu hikayede hep ben oldum.
Ay sana kurban. <laughs> Ben Cemil'e çok şaşıracağız.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Lan oğlu burada. On numara.
On numara her yerde.
Hadi. Hadi say kardeşim.
Dur sayıyor mu?
Bir bak.
Sayıyormuş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Ne yapmadı lan?
Havuza atlayacağım.
Telefonla soktu.
Tam geldiğinde telefonu sokacağım. Dalabilirsem.
Merdivenden ses çıkıyor. Gidiyorum ben. Üste çıkmayacağım. Şuradan girme, şuradan geçtim. Şuradan koşarım. Buradan girmez inşallah. Buradan direkt kapı var.
Aa çok güzel. Geldiğinde kalacağım. Oğlum çok güzel.
otuz. Geliyorum. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Sakat ayağım ve ben aramaya gidiyoruz.
Üç. Gel hadi. Oğlum yarılıyor mu ne?
Oğlum bu kapı açık değildi. Olsun. Eve giriyorum.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Ya o kapı açık değildi demiştim. Ben ve Sherlock hislerim.
Evet.
Orası değildi ebe. Ebe hayır burasıydı.
Aynı şey. Ben bilmiyordum nereye saydım.
Hayır arkadaşlar hayır buraya sayıyoruz.
Biz buraya sayıyoruz. Biz buraya sayıyoruz.
Salim bana buraya gösterdi.
Tamam, Salim karar verir bulduktan sonra.
Arkadaşlar yine kazandım.
Saymıyorum, ben ebeledim. Kazanmadım, ben kazandım.
Gör beni. Gör beni. Görme. Dibe gireceğim. Ay.
Ne oldu?
Gidemedim. Buradan poz verelim. Sen bundan koyar mısın?
Burada yok. Bu arada arkadaşlar şurada şöyle bir yer var merdivenin altında. Ben şurayı açmaya çalıştım.
Ben de açmadım.
Oraya girecektim.
Ben sen oraya girdin sandım, orayı açmadım.
Ben buraya girecektim. Açamadım.
Ben buradayım. Sen oraya da geleyim mi? Geleyim hadi.
Gel ya. Nereden geliyor lan?
Yukarıdan yukarıdan. Koş koş.
Habib! Oğlum altımı ıslak koşamıyorum. Altımı ıslak.
Neredeydin? Oğlum havuza mı girdin?
Oğlum koşarken sese bak.
Havuza girmiş. Bir şey diyeceğim. Ben ebeleme yerinin tam neresi olduğunu bilmiyordum ama ebeledim.
Ebeleme yerini ama yanını elledim.
Ben sonra gittim doğru yere ebeledim.
Kabul etmedi.
Ben kazandım değil mi?
Ama bilmiyoruz tam.
Bu bonus tur değil miydi?
Hayır, ben kazandım sonuçta.
Hayır ama sonuç olarak ben kazandım.
Kazananları yorumda yazın arkadaşlar.
Kazanan benim bence.
Şimdi Nimet ödülünü takdim ediyoruz. Ses. Ses deneme bir iki üç. Ses. Ses deneme bir iki üç. Arkadaşlar. Normal.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizle bugün bitti videomuz arkadaşlar. <laughs>
Ses ses ses. Ses.
Arkada saçını düzeltiyor.
Saçım var, düzelteyim. Evet, ödülü takdim edeyim. üç kişilik kahvaltı seti. iki tane cips. Kazandığınız için tebrikler.
Ailenizden gizli tatile giderseniz prodüksiyonda bir tık sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, paramız bitti arkadaşlar. Çok harcadık o yüzden.
<laughs> Hediyeler biraz rezalet olabiliyor.
Bungalovun verdiği kahvaltıyı nimete veriyoruz.
Kahvaltıyı sizinle paylaşmak
Teşekkürler.
Biz de aç kalıyoruz.
isterim.
Cipsi de ya.
<laughs> Size sizinle paylaşacağım. Ben de böyle bir insanım işte.
Arkadaşlar, bu videodan sonra, yani bu videoyu izlediğinizde biz büyük ihtimalle evde olacağız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.